Peki başka hastalıklarla karışma ihtimali var mı hocam?
Evet, şimdi bu e, pelvik bölgede ağrı, tahlillerde bir şey çıkmamış, hastaya verilen antibiyotikler fayda etmiyor çoğu zaman. E, ve bu zaman e, bu sefer başka hastalıklar düşünülmeye başlanıyor. Mesela bizim hastalarımızın çoğu bir kasık fıtığı ameliyatı olmuştur. Çünkü kasık fıtığıyla karışır.
Hı hı.
E, aynı benzer ağrıları yapar. Hasta bir film çektirir, ultrasonografide kasık fıtığı başlangıcı var. Hadi bunu düzeltelim bari denir. Kasık fıtığı ameliyatı olur ama ağrısı devam eder. Kronik prostatit böyle gizli bir hastalıktır. Bazen rektal hastalıklar, hemoroid gibi, anal fissür gibi bunların yaptıkları ağrıyla karışır. Bazen e, bağırsaktaki divertikülitlerle karışır. Buradaki sıkıntı tedaviler prostatit üzerinde çok yetersiz, çok az etkili olduğu için kronik hale gelmesi ve diğer hastalıklarla karışmasıdır.
Hı hı. O da tehlikeli.
Çok. Yani apandisit ameliyatı olmuştur bunların çoğu.
Çok. Evet.
Varikosel dediğimiz bizim testiste ağrı yapan çok e, bilinen bir hastalık var.
Evet.
Bu hastalarımızın çoğu birkaç kere varikosel ameliyatı olmuştur. Ağrısı geçmedikçe varikosel nüksetti zannedilip. O yüzden tedavisinin çok dikkatli bir şekilde özenle ve güzelce yapılması gereken bir hastalık.
Kesinlikle.